Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haberle sizlerleyim. Ee, son olarak Masumiyet dizisinde rol alan oyuncu İlayda Alişan Kırmızı Oda dizisinin kadrosuna dahil oluyor. Geçtiğimiz sezon rol aldığı ve performansıyla beğeni topladığı Masumiyet dizisiyle beğeni toplayan oyuncu İlayda Alişan yep yeni sezonda yepyeni bir projede rol almaya hazırlanıyor. Ee, Birsen Altuntaş'ın haberine göre gerçek hayat hikayelerinin anlatıldığı Kırmızı Oda dizisinin ikinci sezonuna dahil olan oyuncu burada Gülseren Budayıcıoğlu'nun hasta hikayelerinin birinde rol alacak. Ee, şimdilik ise benden bu kadar. Güncel haberlerin hepsini kanalımdan paylaşacağım. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.